Alınlığımı Ritik'ten nasıl alacağım? Seşa'yı çağırmalıyım. Seşa.
Peder, Shivanya çağırıyor. Sanırım başı belada. Ben gidiyorum.
İşte yılan burada. Bu o yılan. Shivanya, bu o yılan. Shailesh amcayı bu yılan öldürmüştü. Sen bunu mu istiyorsun? Geleceğini biliyordu. Senin olanı almaya geleceğini. Yoksa bu sonun olurdu. Ama ben bunu sana vermeyeceğim. Ne olursa olsun bu alınlığı sana vermeyeceğim.
Seşa ona neden öyle bakıyor? Çok kızgın görünüyor. Umarım Ritik'e saldırmaz. Ona engel olmalıyım. Ritik! Ne istiyorsun? Dinle. Ritik'i bırak. Onu hemen bırak. Aman Tanrım. Peder Seşa'ya alınlığı Ritik'ten almasını söyledi. Umarım onu öldürmez. <laughs> Bırak onu. Bırak dedim. Ne yapıyorsun sen Seşa?
Cevabını zaten biliyorsun. Alınlığı ondan alıyorum. Vermeyeceğini söylemişti. Bakalım başaracak mı? Gel, onu alalım.
Shivanya! Hayır yılan, dur. Bu alınlığı istiyorsun. İşte al. Ama lütfen Shivanya'mı bırak. Ona zarar verme. Bunu istiyorsan al. Shivanya'nın hayatına kıyasla bu alınlığın bir önemi yok. Al bunu. Bu alınlık hayatını kurtaracak değil mi? Hadi al. Shivanya'nın hayatına kıyasla senin hayatının hiçbir önemi yok. Al bunu.
Ritik bana olan aşkından yılanın hayatını bağışladı. Ama benim de bir yılan olduğumu bilmiyor.
Karımı bırak gitsin yılan. Shivanya, sen iyi misin? Sen... Gel. Bugün yılan elimizden kaçtı. Lanet olsun.
O alınlığı neden ona verdin Ritik? Guruma'ya verecektin. O zaman kurtulamayacaktı.
Eğer alınlığı ona vermeseydim elinden kurtulamazdı. Seni ısırmak üzereydi. Ben buna nasıl... Biliyorsun seni nasıl...
Beni çok seviyorsun değil mi?
Ailem için gerçekten endişeleniyorum. Bu yılan neden ailemin peşine düştü bilmiyorum.
Bazı kitaplarda okumuştum Ritik. Biri bir çift yılanı öldürdüğünde dişi yılan 100 yıl sonra intikamını almaya gelirmiş.
Belki de Ritik ailemizden biri yıllar önce istemeden bir yılan çiftini öldürmüştür.
Böyle bir şey olamaz. Ailem asla başkalarına zarar vermeyi düşünmez.
Ritik, bu kadar gururlandığın ailenin benim annemi ve babamı öldürdüğünü aklına bile getirmiyorsun. Keşke, keşke sana gerçeği anlatabilseydim. Ritik, kanıyor. Kafanda derin bir yara var. Hemen merhem süreyim. Dön arkanı.
Neden?
Niye soru soruyorsun? Merhemi sürmeliyim. Çok kan kaybetmişsin. Yara iltihaplanırsa acın artacak.
Bırak artsın. Lütfen Shivanya kolumu bırak. Merhem sürmene gerek yok.
İnatçılığı bırak lütfen. Sence ben arkama yaslanıp izleyecek biri miyim? Çocuk gibi inat etmenin sırası mı Ritik? Hemen dön, yoksa
Yoksa ne?
ben seni döndürürüm.
Evet, parmağında döndürmeyi iyi bilirsin.
Niye o yılana kafa tutmak zorundaydın? Kendini kahraman mı sanıyorsun?
Bu da ne? Alınlıktaki işaret, Ritik'in boynundakiyle birebir aynı işaret. Bu nasıl bir tesadüf? Kader ne yapmaya çalışıyor? Demek Ritik'in boynundaki işareti gördüğümde boşu boşuna bir tuhaflık olduğunu hissetmemişim ben.
Bu işareti taşıyan kişi yılanlarla bağlantılıdır. Bazı güçleri vardır. Bir insan bir yılana aşık olduğunda onun acısını kilometrelerce öteden duyabilir.
Bu kitapta bahsedilen işaret. Ve Ritik'in boynundaki işaret de birbirinin aynı.
Bitti mi? Benim uykum geldi.
Onu nasıl sakinleştireceğim? Alınlığımdaki ve kitaptaki işaretin Ritik'in boynunda ne işi olabilir? Kesinlikle bu işaret yılan kristaliyle ilgili olmalı. Bundan eminim. Hemen o kitabı aramalıyım. Bütün sırları o çözecek. Bugün bu işaretin gizemi çözülecek. Kitap aynı ama sayfaları değişmiş. Bu sayfalar İngilizce. Ankush Rehaca ne yaptı?
<laughs> Demek kitap okumaya geldin ha? Nerede saklanıyorsun?
Hadi okumana yardım edeyim.
Hadi, gel bak. Bu kitap İngilizce. <laughs> Ne oldu İngilizce biliyor musun? He? Eminim sizin de okulunuz vardır, yılan okulu. Sen de mutlaka okula gitmişsindir. He? He? Yani İngilizce bilmiyor musun? Cahil yılan. Hadi gel oku. İşte. Neredesin? <laughs> Benim adım Ankush Reheca. Ankush Reheca. Senin oyunlarına o kadar kolayca kanmam yılan. Kabalığın ve gururun seni bir yere götürmeyecek. Ben Suri ya da Viren değilim. Numaralarına o kadar kolayca kanmam. Hadi buradayım, dışarı çık. Buraya gel hadi. Hadi. Demir tavındayken saldır. Hadi bakalım neyin varmış. Bakalım senin zehrin mi daha güçlü? Kedi gözlerimin bakışı mı? <laughs> Kendini göstermeyeceksin değil mi? Korkak! Hadi ısır! Ankush Reheca işte tam önünde. Saklandığın yerden dışarı çık. Hadi! Çıkmayacaksın. Cesaretin yok. Sen korkaksın. Hep arkadan saldırıyorsun.
Shivanya? Shivanya? Shivanya!
Shivanya. Shivanya. Diğer gömleğim nerede? Diğer gömleğim nerede?
Dolapta bir yerde olmalı.
Hayır yok. Temizlemeye göndermiştin. Daha gelmedi mi?
Zaten üstünde gömlek var. Aynı anda iki gömlek mi giyeceksin?
Neden? Sen aynı anda iki sarı mı giyiyorsun?
Üstündekinin sorunu ne?
Bir düğmesi kayıp. Sorun değil. Bir tişört giyerim.
Tişörtle rahat edemezsin. Düğmeni dikerim.
Dikmeni istemiyorum, tamam mı?
Dikeceğim dedim, duymadın mı? Hadi gömleğini çıkar.
Ne?
Sorun değil. Böyle de dikerim.
Yılan. İşte buradasın. Bugün oyunun bitecek. Vazoda mı saklanıyor? Söylesene. Ben uykuya dalınca kaçacağını mı sandın? Bugün elimden kaçamazsın.
Ben...
Bugün kibrini ezeceğim.
Seşa sen beni çok... Burada ne yapıyorsun?
Shivanya, sen burada ne yapıyorsun? Ya benim yerime Ankush Reca olsaydı? Kendini nasıl böyle savunmasız bırakırsın? Neden düşmanlarımızın evinde yaşadığını unutuyorsun sen?
O zaman sen düşmanlarımızın evinde ne yapıyorsun?
O kitabı buldun mu?
Hayır. Ankush Rehaca'nın kitabı nereye sakladığını bilmiyorum.
Kitabı daha ne kadar saklayacak? Düşmanın ne kadar güçlü olduğunun önemi yok. Çünkü bir sırrı ortaya çıktığında onunla ilgili her şeyi öğrenmiş olursun. Ankush Reca katillerin başıydı. Dördüncü katildi. Ve beşinci katili sadece o söyleyebilir. Gözüm üzerinde olacak. Eninde sonunda beşinci katile yaklaşacak. Ve sonra pençemize düşecek Shivanya. Onun bütün hareketlerini gözlemleyeceğim. Sen şimdi odana git.
Abla, şunu verir misin lütfen?
Ramya, hiçbir şey yemedin. Bari çorba iç.
Canım istemiyor.
Daha bir şey bitmedi.
Kesinlikle. Daha bir şey bitmedi. Bu yılan bütün ailemi benden aldı. Daha ne alacak Tanrı bilir ancak.
Siz merak etmeyin. Bu yılanın işini bitirmenin bir yolunu mutlaka bulacağız.
Bütün söylediğiniz bir yolunu bulacağız, bir yolunu bulacağız. Ama o yılan herkesin hayatını alacak.
Abi, çok dikkatli olmalıyız. Kimi ısıracağını ancak Tanrı bilir.
Ramya, o yılanın da sonu gelecek.
Evet yenge. Bunu bilemem ama şu an zor bir süreçten geçiyorum. Ve siz hepiniz bana çok destek oldunuz. Sizler olmasaydınız kim yardım ederdi?
Sen ne diyorsun öyle? Ha? Bu senin de ailen. Hadi, çorba iç.
Ramya teyze aşağıda yemekte. Peki bu kim? Seşa. Demek ki yemek yiyen Seşa'ymış ve merdivenlerden inen gerçek Ramya. Seşa'yı nasıl uyaracağım? Gerçek Ramya geliyor. Bir şey yapmalıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.